Merhaba. Bugün işimize yarayabilecek 4 tane uygulama göstereceğim. Bunlardan ilki Lively Wallpaper. Lively Wallpaper, eğer biliyorsanız Wallpaper Engine gibi. Ama ücretsiz hali. Eğer bilmiyorsanız şöyle özetleyebilirim. Arka planınız artık sarmıyorsa veya bir farklılık istiyorsanız tam sizlik. Arka planınızı GIF gibi hareketlendirebiliyorsunuz. Kurulumumuzu yaptıktan sonra kendinden yüklü olan duvar kağıtları var. Bunları kullanabilirsiniz. Eğer bunları sevmediyseniz dışarıdan istediğiniz kadar indirebiliyorsunuz. İkinci uygulamamız ise Lightshot. Bu uygulama ile istediğin yerde, istediğin şekilde ekran görüntüsü alıp kaydetmeye yarıyor. Videoda gördüğünüz gibi belirtili bir alanı seçiyorum ve kaydet simgesine basıyorum. Ve nereye kaydedeceğimi de soruyor. Üçüncü uygulamamız GOG Galaxy. Bu uygulamamızı da hemen indiriyoruz ve kuruyoruz. Buradan Facebook ya da normal bir şekilde kayıt alabilirsiniz. Kurduktan sonra oyun ekleme girip Connect Platforms diyoruz. Buradan gerekli platformları bağlıyoruz. Ben Epic Games ve Steam'i bağladım. Hangi arkadaşların hangi platformda açık olduğu ve bütün oyunları bir kütüphaneye topluyor. Gelelim son uygulamamıza. İsmi Speccy. Hemen buradan hızlı bir şekilde indiriyoruz. Kurulumumuzu yaptıktan sonra bilgisayarımızdaki bütün parçaları A'dan Z'ye kadar görebiliyoruz. Kaç derece olduğu, ne olduğu, kısaca her şeyi.